Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere logaritma ile ilgili yıldızlı sorular çözmeye çalışacağım. Birkaç tane. Ee, sizden ricam e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, beğenilerinizi ya da görüş ve önerilerinizi rica ediyorum. Yorumlara yazınız. O zaman ilk sorularımızla hadi gelin başlayalım. Ne diyor? Uygun koşullar altında tanımla. F fonksiyonu vermişiz. üç üzeri x artı iki eksi beş fonksiyonu için bu fonksiyonun, bakın şuradaki eksi bir neydi? Tersini al diyor. Dostlar herhangi bir fonksiyon tersi alınırken izleyeceğiniz yollar şu dostlar. Birincisi x'i yalnız bırak. X'i yalnız bırak. Daha sonra da x gördüğün yere y, y gördüğün yere de x yaz. Aha da bu bulduğun sonuç senin fonksiyonunun tersi olmuş oluyor. Fx dediğimiz ifade zaten y demek değil miydi? Evet. Hadi gelin çözmeye başlayalım. Yani y eşittir üç üzeri x artı iki eksi beş mi verilmiş? Bakın buradaki x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Ne yapacağım önce? Eksi beşi yolluyorum bu tarafa. Y artı beş eşittir üç üzeri x artı iki oldu. Hocam bilinmeyen ifademiz yani x'imiz yukarıda. İşte dostlar burada logaritma devreye giriyor. Logaritmada dostlar her zaman taban taban olarak kalıyor. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu diyorum bakın. A üzeri x eşittir b yazıyoruz ya. Buradaki x'i yalnız bırakıyoruz. Tamam, buradaki taban nereye gidiyor? Bunun tabanı olmuş oluyor logaritma ile beraber. Logaritma a tabanında b olmuş oluyor. İşte burada da onu uygulayacağız dostlar. Yani burada tabii x'li bir ifade değil ama x artı iki ilk önce yalnız bırakalım. Yani x artı ikinin tabanı ne? üç mü? Bu taban bunun logaritma tabanı oluyor. Taban taban olarak kalıyor. Yani logaritma üç tabanında y artı beş eşittir. Ne kaldı? X artı iki. Bizim yapmamız gereken neydi ilk adımımız? X'i yalnız bırakmaydı. Aha az kaldı zaten. Artı ikiyi de yollayın öbür tarafa. Yani logaritma üç tabanında y artı beş artı iki eksi diye geldim. Eşittir x. Aha da ilk aşama tamamlandı mı? X'i yalnız bıraktık mı? Evet. Sonra diyorum ki dostlar x gördüğünüz yere y, y gördüğünüz yere de x yazınız. Aha da y gördüğüm yere bakın şurada x yazdım, üstüne yazdım dostlar. X gördüğüm yere de y yazıyorum. E tamam bitti işte. Yani logaritma üç tabanında x artı beş eksi iki. Neye eşit? Y'ye mi? İşte bu bulduğumuz yeni y değerimiz bizim fonksiyonumuzun neyi oluyormuş? Tersi olmuş oldu. Tamam, tersi böyle anlıyordu. Bunu hatırlatmış oldum birinci sorumuzda. İkinci sorumuzda da logaritmanın tanım aralığını hatırlatmaya çalışacağım dostlar. Onda şöyle bir ifade verdik. Hatta logaritmanın tanım aralığı aslında çözülürken genelde ne hangi konuya başvuruyoruz dostlar? Eşitsizlik konusuna başvuruyoruz. Şimdi öncelikle bir logaritmanın tanım aralığını bir hatırlama. Tanım aralığı logaritmada nasıl bulunuyordu? Logaritma a tabanında b ifadesinin tanım aralığında dostlar üç tane öncülümüz vardı. Birincisi neydi dostlar?
Tabanımız sıfırdan büyük olacaktı. Tabanımız birden farklı olacaktı. Üstteki ifademiz de sıfırdan büyük olacaktı. E gelin şimdi bu tanım aralığını sorumuzda uygulamaya çalışalım. Ne diyoruz bakın bize ne vermiş? Logaritma üç tabanında beş eksi x bölü x kare eksi otuz altı vermiş. Tabana bakıyorum. Tabandaki ifademiz birinci adımımız sıfırdan büyük mü? Sıkıntı yok. Tabandaki ifadeye bakıyorum. Birden farklı mı? Evet. İkinci aşamada bitti zaten. En son ne kaldı? Üçüncü aşamamız. Yani şu üstteki ifade olan beş eksi x bölü x kare eksi otuz altı ifademiz ne olacakmış? Sıfırdan büyük olacak. İşte bunu çözerken hangi konuya başvuruyoruz dedik? Eşitsizlik konusuna. Eşitsizlik konusu nasıl çözülüyordu? Onu da hani e, aslında soru çözüyoruz ama bir konu hatırlatması yapayım. Eşitsizlik çözerken dostlar birincisi ne yapıyorduk? E- eş, eşitsizliklerle ilgili aslında yıldızlı sorular çözmüştüm dostlar. Orada da biraz anlatmıştım. Önce kökler bulunur. Kökleri bulduk. Tamam, bunları küçükten büyüğe doğru sırala. Sıraladıktan sonra bu köklerden kaçar tane buldunuz? Tek tane mi buldunuz, çift tane mi buldunuz? Eğer ki tek tane buluyorsanız kökle işaret değişmiyor. Çift tane buluyorsanız işaretimiz değişiyordu. Yani daha sonra işaret incele. Ondan sonra da istenilen yeri tarala diyorduk. İstenilen yeri tarala. Tamam. Şimdi buna uydurmaya çalışıyoruz dostlar. Gelin. Önce neymiş birinci aşamamız? Hatta şu kağıdımız şurada dursun mu? Evet dursun hocam. Dursun. O zaman diyorum ki köklerimizi bulalım. Yani beş eksi x'i sıfır yapan değerimiz köktür. Alttaki ifadeyi sıfır yapan değerimiz köktür. Hocam alt sıfır olmaz. Olmayacak dostlar. Sakin olun. Bekleyin, sabredin. Zaten en sonunda almayacağız. Onu eleyeceğiz. Önce bütün kökler bulunur. Sayı doğrusundaymış gibi küçükten büyüğe doğru sıralayacağız dostlar. Burayı sıfır yapan değerimiz ne? beş. Peki eksi otuz altıyı yolladım. X kare eşittir otuz altı ise nelerin karesi otuz altıdır? Artı eksi altı. Kökleri buldunuz mu? Bütün kökleri yazın dostlar. Küçükten büyüğe doğru. Hocam burada eksi altı var. Sonra beş var. Sonra altı var. O zaman bakın eksi beş, pardon eksi altı, beş ve altı. Kaçar tane bulduk? Bak beşten de bir tane bulduk. altıdan da bir tane bulduk. Eksi altıdan da bir tane bulduk. Ben tek katlı kökü tek çizgiye atıyorum dostlar. Çift katlı kök olunca da iki tane çizgi çiz-, çekiyorum. Bir de konuşabilsem. Peki bakın şimdi burada bizim işaret incelememiz lazım. Küçükten büyüğe doğru sıraladıktan sonra işaret incelemesine geldik. İşaret de şöyle dostlar. Hangi kökleri hangi çarpanlardan bulduysak o çarpanların derecesi en büyük olanın katsayısının işareti benim işaretimdi. Biraz uzun cümle oldu dostlar. Yani şunu diyorum, ben beş kökünü nereden buldum? Aha da buradan. Bunun işareti ne dostlar? Eksi. Çarpı altta şu eksi altı ile altıyı nereden buldum? Alttan buldum. Bunun işareti ne dostlar? Derecesi en büyük olan x kare artı. İsterseniz bunları çarpın, isterseniz bölün. Zaten sonuç aynı çıkacak. Yani eksiyle başla. Eksiyle başlayacağım ama nereden? Sağdan sola doğru gidiyoruz dostlar. Tamam. Tek katlı köklerde işaret değişir. Çift katlı köklerde değişmez. Eksiyle başladım. Köke geldim. Artı. Köke geldim. Eksi. Köke geldim. Artı. Nereyi tarala diyor? Bak işaret inceledikten sonra istenilen yeri tarala demişiz. İstenilen yer sıfırdan büyük olan yerler mi? Yani artı olan yerler mi? Evet. Aha da bitti. Şimdi bak bu ne demek? Eksi sonsuzdan eksi altıya kadar gel. Sonsuzlar her zaman açık aralık dostlar. Eksi altıya geliyorum ya. Hocam dahil değildi. Aha da zaten dahil değilse açık aralık dostlar. Dahil olsaydı kapalı aralık. Bak eksi altıyı almadık zaten.
Bir de burası var dostlar. Birleştir diyor kimi? beş ile altı. beş ile altı. altı paydayı sıfır yapan değer zaten almıyorum. beş üst tarafı sıfır yapar ama eşitlik olmadığından dolayı onu da almıyorum. Tamam. Yani fonksiyonumuzun en geniş tanım kümesi neymiş dostlar? Bu aralıktaki değerler bu logaritmik fonksiyonu sağlar. Tamam mı? O zaman geçelim üçüncü sorumuza. Ne vermiş? Logaritma üç tabanında beşi x vermişiz. Logaritma iki tabanında üçü y vermişiz. Buna göre logaritma otuz tabanında kırk beş nedir diyor dostlar. Bakın bu tarz sorularda bir logaritmik ifade verip başka bir logaritmik ifadeyi x, y, a, b, c cinsinden istiyorsa dostlar, verilenin tabanı neyse o tabanda yazacağız bunları. Bir tane ise tabii. Ama iki tane ise dostlar bu verilenler zaten ortak bir sayısı vardır dostlar. Bakın mesela burada da üç var. Aha da burada da üç var. Şimdi logaritma tabi kuralını bir hatırlatmaya çalışayım dostlar. Logaritma A tabanda B'yi verip dostlar siz şunu yapabilirsiniz. Bu A ve B'yi ayrı ayrı yazabilirsiniz ama tabanları aynı kalmak şartıyla. Mesela C tabanında açtım. Logaritma C tabanında açarsam da A buraya gelir. Bakın C'leri silerseniz logaritma A tabanında B kalır. Şimdi bu kuralı uygulayacağız burada. Üçler ortak olduğundan dolayı ortaklar üzerinden gidiyorum. Yani ben şunu şöyle açabilirmişim. Şöyle parçalayabilirim. Logaritma üç tabanında kırk beş, logaritma üç tabanında otuz oldu. Şimdi bakın bu otuz ve kırk beşin çarpanlarını beşe ve ikiye uydurmaya ya da üçe uydurmaya çalışacağız. kırk beş neyle neyin çarpımı dostlar? Şurada yaza yaza gidelim dostlar hadi. Bu dokuz ile hocam beşin çarpımıdır. dokuz nedir? üçün karesi çarpı beş oldu. Tamam dursun. otuz nedir dostlar? otuzun içindeki çarpanlara bakalım. Bu hocam altı ile beşin çarpımı. Hatta altıyı da üç çarpı iki çarpı beş diye yaz lütfen. Tamam yazdım. Bir kural daha hatırlatalım dostlar. Logaritmanın tabanı aynı kalmak şartıyla üstteki ifadeler çarpım durumundaysa bu taban ikisine de ayrılır. Çarpmada artı olarak, bölmede eksi olarak dostlar. Yani logaritma A tabanda B artı logaritma A tabanında C. Tamam. Şu özelliklerimiz şöyle dursun. Şimdi buna göre bunu nerede uygulayacağım hocam diyorsunuz. Aha da şurada uyguluyorum. Şunları bir yazayım ilk önce dostlar. Ne bulduk? Logaritma üç tabanda üçün karesiyle beşin çarpımı olarak yazdık. Bölü. Alttaki ifadeyi de logaritma üç tabanda otuzu nasıl yazalım dedik? üç, iki ve beşin çarpımı olarak. Hocam şu boşluğu kullan diyorsunuz değil mi? Aha da oraya kaydırıyorum o zaman dostlar ben de. Çarpmaları nasıl ayırıyormuşum dostlar? Taban aynı kalmak şartıyla artı olarak ayırıyorum. Yani logaritma üç tabanında üçün karesi artı logaritma üç tabanında beş. beş bölü. Şunu da logaritma üç tabanında üç, logaritma üç tabanında iki, logaritma üç tabanında beş olarak ayrı ayrı toplama şeklinde yazmaya çalışayım güzel insanlar. Zaten bundan sonrasını artık bildiğiniz şeyler. Şimdi bakın kuvvet ne olurdu? Direkt başa gelirdi. Aslında kuvvetler oranı geliyor. iki bölü birden iki geliyor ama tek kuvvet varsa en üstteki dostlar hemen katsayı olarak geldi. iki çarpı logaritmanın tabanıyla üstü aynıysa dostlar birdir. Onu yazmamıza gerek yok. Artı ne var burada? Logaritma üç tabanda beş bölü. Logaritma üç tabanda üç dostlar altla üst aynıysa cevabımız neydi? bir.
Logaritma üç tabanda iki diyor. Logaritma üç tabanda beş diyor. Bakalım şimdi artık bundan sonra bir yere gidemiyoruz. Burada bir duralım. iki artı logaritma üç tabanda beş verilmiş mi? Aha da verilmiş x. O zaman buraya x yazdım. bir artı logaritma üç tabanda iki verilmiş mi dostlar? Bakın logaritma iki tabanda üç verilmiş dostlar. Siz bunu ters çevirdiğiniz zaman logaritma üç tabanda iki mi oluyor? Bunu ters çevirirken dostlar bunu da ters çevireceksiniz. Tamam. Yani bir bölü y olmuş olur. Artı logaritma üç tabanda beş. Aha burada yine var ya dostlar o. Orası da x'miş. Dostlar bunun paydalarını eşitle falan filan ters çevir çarp. O da sizin olsun. Artık buraya kadar duralım. Tamam. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi zor sorularından bir tanesi diyelim ya da e, eğer ki çözülmediyse ara sıra bakılma, bakılmayan bir tarz soruysa bu dostlar, pardon bakmadığınız bir soruysa e, bu sorularda biraz zorlanabiliyoruz. Nasıl? Hocam bir özelliğimiz var diyeceksiniz. Ben bir özellik hatırlatayım dostlar. Ondan sonra soruya geçeyim. Bakın logaritma a üzeri herhangi bir üstel fon, üstel yani herhangi bir sayının üstel fonksiyonu şöyle alayım. Logaritmik fonksiyon olarak logaritmik fonksiyon olarak alayım. Bugün niye konuşamıyorum bilmiyorum dostlar. Kesmeyeceğim. Devam biliyorsunuz. Şimdi en üsttekiyle en alttakini yer değiştirebilirsiniz dostlar. Soruya göre değişecek. Belki bundan sonraki sorulara bakmadım ama onlar da belki değiştireceğim sorular olur. Göreceksiniz bakın. En üstteki ile en alttaki yer değiştirir. Tamam. Hatta bir özelliğimiz daha vardı. Hemen hatırlattınız bana. Hocam logaritmanın tabanıyla üstü alınan ifadenin aynıysa bunlar birbirini götürür. Cevabımız B olarak kalırdı. Tamam, bunları hatırladık. Şimdi ama bakın bu soruda x artı bir üzeri logaritma üç tabanda x artı bir eşittir seksen bir. Bak ben bu x artı bir hocam nasıl gelecek? Mesela değer mi vereyim falan filan. Tabii onlarla uğraşanlar varsa değer veriniz. Ama hocam nasıl yapalım? Şimdi üstte bir logaritma varsa hemen bu kural aklımıza geliyor ya. Yer değiştirsem x artı bir x artı bir yine aynı sonuca geliriz dostlar. Ama bu tarz sorularda yani kısır döngüye girdiğiniz sorularda nerede bir logaritma varsa dostlar her iki tarafında o logaritmanın aynısını alacaksınız. Yani logaritma üç tabanı mı verildi? Her tarafın logaritma üç tabanını her iki tarafın logaritma üç tabanını alıyorsun. Burayı beş verseydi logaritma beş alacaktınız. iki verseydi logaritma iki alacaktınız. on verseydi log ona göre alacaktınız. Tamam? Yani burayı kafamıza göre sallamıyoruz. E peki şu ifade şuna mı döndü dostlar? Herhangi bir sayının aynı kuvvetini almış. Yani dostlar şöyle düşün. X üzeri x gibi bir şey mi oldu bu? Şurası x desem bu da x olur. Yani x üzeri x. Peki aynı ifade olduğuna göre, pardon aslında bunu tam olarak doğru söylemedim dostlar. Bu logaritma üç tabanda x artı birin bir kuvveti. Yani şöyle bir ifade düşün pardon. Logaritma üç tabanda x üzeri x gibi düşün dostlar. Şu x aslında kuvvet olduğu için başa mı gelecek? Evet. Yani bu ifademiz nereye gelecek? Başa gelecek. Gelsin bakalım. Logaritma üç tabanında x artı bir çarpı bir de kendisi var. Aynı ifade geldi güzel insanlar. Gördük mü? Evet. seksen biri de aslında logaritma üç tabanı gördüğüm için dört olarak yazayım mı? Evet. E şu ifadem ne oldu? Aynı ifadelerin çarpımı aslında kareye mi döner? Logaritma üç tabanda x artı birin Parantez karesi tabii ki x artı bir değil sadece. Bu dört başa gelirse dört çarpı logaritma üç tabanda üç. üç tabanda üç aynı olduğu için tabanla üst birdir. Yani dört kaldı. Peki buradan artık yorum yapacağız dostlar. Nelerin karesi dörttür dostlar? Hocam eksi iki ve iki. Artık soru bitmek üzere. Yani biz ne dedik? Logaritma üç tabanda x artı bire bir eksi iki olur dedik bir nevi. Logaritma üç tabanda x artı bire bir de iki olur dedik. Peki logaritmada nasıl kurtuluyorduk dostlar? Hemen ne yapıyorduk? Yayı ger, oku fırlat. Yani x artı bir niye eşit oluyor? üç üzeri eksi ikiye. üç üzeri eksi iki dediğimiz ifade nedir dostlar? bir bölü dokuz mu? biri de yolladım. X eşittir bir bölü dokuz eksi birden eksi sekiz bölü dokuz mu oldu? Tamam. <coughs> Burada ne yapıyorum? Yayı gerip oku fırlatıyorum yine. Yani x artı bir eşittir üçün karesi dokuz yapar. biri de yolladım. X'i ne bulduk? sekiz mi bulduk? Birisini bu bulduk. Birisini de bu bulduk. X değerler toplamı diyor dostlar. sekiz de sekiz bölü dokuzu topla diyor dostlar. dokuz kere sekiz yetmiş iki. sekiz çıkarsa ne kalır? altmış dört mü kalıyor? İşlem hatası yapmadıysak doğrudur. Tamam mıyız güzel insanlar? Durmak yok. Soruya devam. Geldik beşinci sorumuza. Logaritma ha. Ankle sorularına geldik aslında. Ankle soru derken şu aslında ankle sorularından birisidir dostlar. Karşılaştığımız zaman. Ee, ya şunu diyor olabilirsiniz dostlar. Hocam bunlar aslında kalıp sorular. Bunları çözüyorsun eyvallah ama bize yeni nesille gel diyeceksiniz belki ama dostlar yeni nesildeki hem aslında şu var. O kadar paragrafları yazmak veya da şekillerle uğraşmak zoruma gidiyor. Aslında o sorular bunlara nazaran çok daha kolay sorular dostlar. Onlarla sizler ilgilenin istiyorsun, istiyorum. Ha yok ısrarla istiyorum diyorsanız da onlarla ilgili de soru hazırlar, çözeriz. Ama onlar sadece amelelik dostlar. Yani paragrafı oku, okuduğunu anla. Aynı muhabbete döndürüyor aslında sonuçta. Çözdüyseniz zaten hak verirsiniz. Tamam, devam edelim. Beşinci soru. Bugün çenem düştü galiba. Eşitliğini sağlayan x değeri nedir diyor dostlar, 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 dostlar. Şimdi bu tarz soruları nasıl yapalım diye bakıyoruz, bakıyoruz. Aklınıza bir şey gelmedi mi dostlar? Logaritmanın kurallarını uygulayın. Mesela bu tarz sorular için. Aklınıza bir şey, hocam ben bunu işte iki tabanına göre ayırayım, bunu da iki taban. Bir şeyler gelebilir. Uğraşın. Benim de aklıma şu geldi mesela. Diyorum ki hepsini ayırsaydım. Hepsini logaritma on tabanına göre parçalasam, yani bölme olarak yazsam. Yani logaritmanın tabanı zaten onsa genelde yazılmaz dostlar, biliyorsunuz. Bunu logaritma beş x, logaritma iki x diye yazdım. Aslında bakın on tabanına göre parçaladım bir nevi dostlar. Aynı şekilde bunu da yazsam logaritma iki, logaritma beş. Umarım itirazınız olmaz. Hatta bu beş x ile iki x çarpım durumda mı? Bunları da artı olarak paylaştırsam. Buradan devam edeyim dostlar. Yani şunu diyorum, logaritma beş artı logaritma x bölü logaritma iki artı logaritma x. Neye eşit oldu? Logaritma iki bölü logaritma beşe eşit oldu. E gelin hocam rasyonel sayı mı? Eşitlik mi var? Yap içler dışlar. Bakın bir şeyler gelecek dostlar. Log beş ile log beşin çarpımı mı? Aha da şuraya yazıyorum, lütfen kaçırmıyoruz. Hop bir ok daha çıkartalım şuradan. Log beş ile log beş çarptım. Log beşin Karesi. Log yirmi beş değil değil mi dostlar? Log beşin karesi. Log beş ile log x'i çarptım. Log x çarpı log beş oldu. Eşittir. Log iki ile log ikiyi çarptım. Log ikinin karesi. Log iki ile log x'i çarparsam da aha da bu gelmiş olur. Benden ne istiyor dostlar? X'i mi istiyor? X'li olanlar yan yana getirin o zaman dostlar. Bakın şu çarpımlar yan yana gelsin. Şu x'siz olan ifadeler de yan yana gelsin. Bakalım ne geliyor. Yeşille devam edeyim. Umarım renklerim görünüyordur dostlar. Ee, kim arkadaşımız hocam yazılarınız biraz küçük büyütün dedi ama biraz büyütmeye çalıştım. Umarım görünüyordur. Hala sıkıntı varsa yine iletiniz dostlar. Daha da büyütelim. Şimdi logaritma beş tabanında x'i ben öbür tarafa yolluyorum. Logaritma beş tabanında beşin karesi vesaire vesaire. Şunu da şu tarafa yolluyorduk. Hadi şuna. Oklarla göstermişim dostlar. Yolladım. Yani logaritma x çarpı logaritma beş eksi logaritma x çarpı logaritma iki eşittir. Ne kaldı burada? Logaritma ikinin karesi eksi. Şunu yollamıştım. Logaritma beşin karesi. Hemen gördünüz değil mi? Hocam log x'ler aynı. Al log x parantezine. Ne gelir? Logaritma beş eksi logaritma iki. Ha burayı da gördünüz değil mi? Bakın kareler var, fark var. İki kare farkı mı? Yani tabandaki ifadeleri bir topla. Hop, bir de toplama yapabilsem. Şurası artı olsun güzel insanlar. Log iki ile log beşi bir topladım. Tamam. Bir de log ikiden log beşi bir de çıkarttım. Tamam. Şurası artı dostlar. Parantez falan yok. Tamam. Aynı olan ifadeler var mı? Bakın log beş ile log iki çıkartmış mı? Burada da tam tersi var. Aslında sadeleştirirsem burada bir tane eksi bir mi kalır? Yani eksi var değil mi? Bunu eksiyle çarpacağım. Çarpmadan önce şöyle kalsın mı? Log x kaldı burada. Eksiyi şu başa verdim. Log iki log beş. Dostlar bunların görünmeyen tabanları var diye hani onlar. E tamam tabanlar aynı, artı olarak alıyorsa üsttekiler arasında çarpım durumda mıydı? Çarpın bakalım. iki kere beş on. Yani logaritma on tabanında ondan bir mi aslında burası dostlar? Şurasını bir buluruz. Başında da var eksi. Eksi bir aslında. Buna mı eşit oldu? E şunun da görünmeyen tabanımız vardı. Hani yazılmıyorsa ondu. O zaman yayını ger, oku fırlat. Bak x değeri geldi. on üzeri eksi birden bir bölü on olmuş oldu. Tamam mıyız? Sadece biraz ameleliği var. Kabul ediyorum. Aslında kolaymış değil mi? Yani sadece şu verilen ifadeleri bildiğimiz kuralları açarak içler dışlar yaptık. Soru zaten tık diye geldi. Şimdi geldik aha da bu soruya. Şimdi eşitliğini sağlayan x değeri nedir diyor dostlar. Aklımıza ilk geleni yapacağız demiştik. Tamam. Gelmeden önce biraz gelin beyin fırtınası yapmaya çalışalım dostlar. Şimdi ya bu ifade şimdi logaritma üç ya da logaritma on iki tabanına göre açılabilir. Tamam. Ama bazı işlemleri yaptıktan sonra sanki daha kolay gelebilir diye düşünüyorum dostlar. Mesela bunun içinde on ikinin içinde üç çarpanı var mı? Var. üçü bunun yanına yollarım. Buradaki ifade dörtlü ifade ya da ikinin kuvveti olarak yazabiliriz. Bir yazmaya çalışalım gelin hadi. Yani şunu demek istiyorum. Bu on ikiyi dört ve üç çarpanı olarak yazmaya çalışayım. Yani dört ve üç çarpanı olarak yazdım ya. Bu kuvvet her ikisinde kuvveti o zaman. Aha yazdık. Eşittir üç üzeri x artı bir. Her tarafı üç üzeri x eksi iki x eksi bire böldüğümüzü düşünün dostlar. Şundan kurtulayım. Şunu da iki x eksi bire böldük üç üzeri. Yolladık. Burada ne kaldı? dört ya dostlar. Hatta dördü de Çok basamakları artık uzatmadan yazayım. iki üzeri iki. Bir daha kuvvet alınıyorsa bunlar çarpılacak değil mi? Yazıyorum bakın. iki üzeri iki ile iki x çarptım. dört x eksi iki. Niye eşit olur dostlar? Bu ifade yukarı gelecek. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacak ya, ama bu yukarıya gelirken eksi değerlerle gelecek değil mi? Yani bu üç üzeri, hatta şurada yazabilir miyim dostlar? üç üzeri, hadi x artı bir çarpı. Şunu da yukarıya çıkartıyorum. üç üzeri eksi iki x eksi bir de artı bir oldu. E, tabanlar aynı, üstleri çarpacağım. Üstleri toplayacağım o zaman dostlar. X'ten iki x çıkarsa eksi x bir, bir daha iki. Aha da bu ifadeye döndü. İşte bundan sonra dostlar ne yapacağız? Aynı ifade aslında hocam. Yani aynı ifadeden kastım şu. Herhangi bir sayının yine bilinmeyen bir kuvvetleri var. İşte şu sayı, sadece sayıyı küçültmek için yaptım dostlar. Bundan sonrası size kalmış bir şey dostlar. Tabi bundan sonraki çözüm metodunu söyleyeyim tabi. Bundan sonraki çözüm metodumuz şu dostlar. Tabandaki sayılar neyse o tabanın sayı değeri neyse ona göre her iki tarafın logaritmasını alacaksınız. Yani ister ikiye göre ister üçe göre dostlar. Kafanıza göre takılın. Ben mesela ikiye göre alıyorum. Her tarafın logaritma iki tabanlı alıyorum. Logaritma iki tabanlı alıyorum. Peki bu kuvvet değil mi? Başa geldi. dört x hop şuralar bak karışmasın aman ha. dört x eksi iki çarpı logaritma iki tabanda iki mi kaldı? bir yazmıyoruz. Geç. Burası nedir dostlar? Yine kuvvet başa geldi mi? Eksi x artı ikiye dostlar iki eksi x diye yazayım onu. Çarpı logaritma ama bakın burada iki tabanında üç kaldı. Şimdi dostlar x'i istemiyor mu? X hem burada var hem burada var. O zaman bu x'leri yan yana getireceğiz. Şuradaki muhabbet gibi dostlar. E o zaman hadi getirelim. Getirmeye çalışalım. Şunu ilk önce çarpacağız tabii ki. Şunu açayım ki x'li ifadeyi öbür tarafa yollayayım. Yani dört x eksi iki eşittir iki çarpı logaritma iki tabanda üç eksi x çarpı logaritma iki tabanda üç. Şimdi x'leri yan yana getiriyorum. Bakın bunu buraya yolluyorum. Bunu da buraya yolluyorum. Yani ne olur? dört x eksili ifade artı diye geldi. X tane logaritma iki tabanında üç. Bu ifadeyi de şu eksi ikiyi de buraya yolluyorum. iki tane logaritma iki tabanında üç eksi iki de artı iki diye geldi. Tamam. Şimdi buradaki x'i yalnız bırakmak için ne yapacağım? Her tarafı x parantezine alalım hadi. X parantezinde dört artı logaritma iki tabanında üç eşittir. Şimdi burayı da düzenleyeceğim dostlar. Bu iki aslında şunun kuvveti miydi? Yolla. Yani burası ne olur? Logaritma iki tabanında üçün karesinden dokuza döner. Burada da ne var? iki var. Şimdi x'li ifadeyi yalnız bırakırken bu ifadeyi buna böleceğiz. Bakın bölmeden önce şurada aslında şunların işlemlerini yapalım mı? Hocam buradaki sabit sayıyı da aslında logaritma tabanına göre yazamaz mıyız? Yazarız. Logaritma iki tabanında şu ifade, yani şu dört sayısını dostlar. Logaritma iki tabanında iki üzeri dört diye yazar mıyım? Bu dört başa gelse a dört çarpı logaritma iki tabanında iki. Tamam. O zaman ikinin dördüncü kuvvetinden aslında logaritma iki tabanında on altıya mı döner? Şu iki dostlar logaritma iki tabanına göre nedir? Logaritma iki tabanda ikinin karesidir hocam. iki başa gelirse aslında iki çarpı logaritma iki tabanda ikiden bir olur. O zaman aslında şurayı da ikinin karesinden şurayı da şöyle düzenlesem bu mu olur? Evet. Yani iki gördüğüm yere logaritma iki tabanda dört, dört gördüğüm yere logaritma iki tabanda on altı yazabilirmişim. Yazıyorum.
Yazıyorum. Hatta eşittir demişim ama yazdık artık dostlar. Şu ifadeyi logaritma iki tabanında dokuz sığdıracağım, merak etmeyin. iki yerine ne yazabiliyormuşum? Logaritma iki tabanında dört. Bölü demiştik ya dostlar. Şunu şunun paydasına gönderdik ya. Bu dördü ne yazıyormuşum? Logaritma iki tabanında on altı iyice sıkıştırdık. Artı logaritma iki tabanında üç oldu. Tamam. Aslında hocam biliyorsunuz ki tabanlar aynı, toplam olarak ayrılmışlar bunlar. O zaman önceden neydi bunların çarpımı? Yani logaritma iki tabanda dokuz kere dörtten otuz altı. Tabanlar aynı, üstleri çarp hocam, on altı ile üç çarptım. Logaritma iki tabanda kırk sekiz. E bakın iki tabanlar aynı olduğu için bunları ben birleştireyim. İkileri sildim. Ne geldi? Logaritma kırk sekiz tabanında otuz altı benim neyim oldu artık? X ifadem oldu. Tamam. Güzel sorusu aslında bu dostlar. Biraz uğraştırıcı ama yapacağımız işlem aynı ifadeler varsa tabandaki onlar ilk önce yan yana getirin. Getirdikten bak şu yeşillere dikkat edin. Getirdikten sonra logaritma her tarafın logaritması alınacak ama ikiye göre mi üçe göre mi istediğinize göre alın dostlar. Aynı sonuç gelmek zorunda. Geçtik. Son sorularım dostlar. Ee, ikisini de bir fonksiyon olarak tanımlayıp tersiyle ilgili bir soru yine sorduk. Bir de kaç basamaklıdır sorularla ilgili bir tane daha soru, bir tane soru çözmüş olalım. Dostlar bakın. Şimdi bunlar yazma amacım var tabii ki dostlar. Bir kısa yolu varsa, yoksa da uzun uzun gidin dostlar. Yarım saatte uzattılar size bu sene için. Tabii bu sene sınava girecekleri için. Ee, uzamasa da yani uzatmamış olsalar da illaki bir çözüm metodu daha kısa yolu var mıdır? yüzde doksan dokuz vardır. İlla her soruda olacak diye de bir şey yok tabii ki. Şimdi bakın f fonksiyonu vermiş. G O F'u vermiş dostlar. X artı üç olarak G'nin tersinde seksen üç. Dostlar bakın bu tarz sorularda sizden ricamız şunu unutmuyoruz. Bak G ile ya G ya da F ya da H ne olursa olsun bir fonksiyon kendisiyle tersi varsa dostlar şunu unutmayalım bakın. Bir fonksiyonla fonksiyon tersi yan yana gelirse birbirlerini götürürler. Yani şurada ne varsa cevabımız odur. Şurada ne varsa cevap oydu. Tamam. Fonksiyon düzüyle tersi yan yana gelirse birbirini götürürler. E buna göre bunu niye söyledim hocam? Eşitlikte dostlar sağdan soldan yaklaşma diye bir şey vardı fonksiyonları hatırlarsak. Bakın şu G'yi ben yok etmem için bak F'i verdiği için G ile ifademiz yok ya burada, hani G fonksiyonu tanımlamamış. O zaman ben bu G'den kurtulmaya çalışayım diyorum. O zaman bak aynı ama arada hiçbir şey olmayacak dostlar. O zaman ben bunun yanına şöyle G'nin tersiyle yaklaşırsam birbirini götürür mü? Ne kalır? Burada bak fx kalır. Ama bir eşitlikte bir tarafta yapılan oynama diğer tarafta da aynısını gerektirir. Ben burada soldan mı yaklaştım? Aa, burada sağdan değil. Soldansa her yerde soldan, sağdansa öbür tarafta da sağdan. O zaman ben burada da soldan G'nin tersiyle yaklaşırsam bakın bu ifade buna döndü. O zaman bakın şurada ne kaldı? Burada sadece fx'imiz kaldı. Sağda ne kaldı? G'nin tersinde x artı üç kaldı. E dostlar aslında bak soru bitti. G'nin tersinde seksen üç soruyor bakın. G'nin tersinde seksen üç olması için hemen gördük. X yerine hocam sekseni yapıştır her yerden.
O zaman bak G'nin tersinde seksen üç, şuraya yazayım aslında. F seksen neye eşit oldu? G'nin tersinde seksen üç oldu. Zaten istenilen ifade şuydu. F seksen eşitmiş. Şuradan da F sekseni bulalım hadi. Hatta direkt üstünde yapıştıralım dostlar. Hemen görünüyor zaten. X yerine seksen yazarsam zaten F seksen olmuş oluyor. seksen bir mi oldu? Yani logaritma üç tabanda seksen bir. seksen biri logaritma üç tabanda üç üzeri dört diye yazsam dört beş başa geldi. dört çarpı logaritma üç tabanda üç birdir. O zaman dört çıktı mı? Aha da burası dörtmüş. O zaman bu ifademiz G'nin tersindeki seksen üç neye eşit oldu? dörde eşit olmuş oldu. Tamam. Yani üç satırlık bir şeymiş aslında. Şimdi geldik kaç basamaklıdır sorularına geldik dostlar. Logaritma eksi tanımlamışım. Bak görünmeyen aslında tabanlar yazılmıyorsa ondu. Unutmuyoruz. Şunlar görünmeyen onlarımız aslında. Onlarımız yazmayalım ama biz de neyse hatırlatmış olduk. Log x'i sıfır virgül yüz on üç, log y'yi de sıfır virgül iki yüz elli bir olarak vermişiz. Bu ifade kaç basamaktır? Dostlar basamak sorularında şunu yapıyoruz. İlk adımımız verilenlerin logaritması neyse dostlar, taban aynı olmak şartıyla logaritma on mu? İstenilen ifadenin aynı log tabanını alıyorsunuz dostlar. Logaritma on tabanına göre açıyorsunuz. Tamam, bu ifademiz buydu. Log onunu aldım. Bundan sonra bunları çözdükten sonra dostlar bulacağınız sonuç eğer ki virgüllü bir ifade ise tam kısmının bir fazlası. Sallıyorum, siz cevabını üç yüz elli dört virgül yedi mi buldunuz? Bu kaç basamaklıdır sorarsa şuna artı bir ekliyorsunuz. Cevabım üç yüz elli beş olacak. Bakalım ama biz kaç bulacağız? Tamam. Yani şunu hatırlattık ama bunun cevabı değil dostlar. Aman karıştırmayın, çarpı yazayım da. Sadece orayı hatırlatmış olduk. O zaman bakın biz neyi çözeceğiz güzel insanlar? Logaritma on tabanında x üzeri iki yüz. Hocam sen de ne zorlamışsın ya. Olsun dostlar. Şimdi bu ifade çarpım durumda mı? Hocam o zaman aynı tabana göre toplam olarak ayrılır bunlar. Ayıralım o zaman gelin. Logaritma on tabanında x üzeri iki yüz artı logaritma on tabanında y üzeri üç yüz. Onlar niye yazıyorsak dostlar? Başladık yazdık madem yazalım. Şurası da bin mi? Dostlar şunlar kuvvet mi? Bu da kuvvet mi? Aslında bu bini de ben onun kübü olarak yazsam olur mu? Kuvvetler nereye geliyordu? Başa. Yani iki yüz tane logaritma on yazmıyorum artık dostlar. Log x yazdım. üç yüz başa mı gelir? Logaritma y mi kalır? Onu yazmadık. üç başa mı gelir dostlar? Geldi. üç çarpı logaritma on tabanında on bir yazmıyor. Şimdi log x'i vermiş miyiz bize? Vermiş. iki yüz çarpı sıfır virgül yüz on üç artı üç yüz çarpı, hocam sayıları çok mu aradınız diyorsunuz? Galiba. sıfır iki yüz elli bir artı bir de neyim var? üçüm var. Artık bundan sonrası dört işlem bakalım yapabileceğiz mi dostlar? İlk önce dostlar şu iki sıfır bunu şöyle bir kaydırsın mı? Kaydırdı. iki sıfırdan kurtulduk. Yani iki çarpı on bir virgül üç oldu burası.
Şu iki sıfır yine bunu bir iki basamak kaydırdı. yirmi beş nokta bire mi düştü? Yükseldi aslında, düşmedi. üç çarpı yirmi beş nokta bir oldu. Artı bir de üçümüz var. Hadi çarpalım. iki ile bunu çarpmak kolay. Gördüğünüz gibi yirmi iki nokta altı mı yapar? üç ile yirmi beş çarpsam yetmiş beş. Bir de sıfır bir çarptım. sıfır üç gelirse de yetmiş beş nokta üç geldi. Artı bir de üçüm var. İlk önce tam kısımları toplayalım mı? yetmiş beş, yirmi iki daha dostlar. doksan yedi. üç daha yüz oldu. Yüzümüz tam kısım. Ha, belki şuradan gelebilir mi? Gelmiyormuş Allah'tan. yüz yazdık. altı ile yani sıfır altı ile sıfır üç toplasam sıfır dokuzdan aslında yüz nokta dokuz mu oldu? Ne demiştim dostlar en başta size? Tam kısımlı ifade eğer virgülü geliyorsa tam kısmın bir fazlası. Yani cevabımız yüz artı birden yüz bir basamaklıdır. Nokta güzel insanlar. Benden bu kadar bugünlük. Umarım beğenirsiniz. Ee, benden bir isteği, arzusu, hocam şu tarz sorular, hocam ne bileyim işte e, şu konuyla ilgili soru çözelim mi falan filan e, bir isteği, arzusu olan olursa yorumlara yazabilir ya da Instagram sayfamızda aynı e, isimle biliyorsunuz. Oradan D M'den de ulaşabilirsiniz ya da sorularınız varsa yine D M'den bana ulaşın. O soruları da sizlere çözeyim, yollayayım. Hatta orijinal güzel soruysa, izniniz olursa kanalımızda da çözebiliriz. Benden bu kadar. Kendinize iyi davranın. E, bayramınız tekrar mübarek olsun. Hoşça kalın güzel insanlar.